Rizeli zekası. Rizeli olup da normal hayat şartları içinde karşılaştığı sorunları kıvrak zekasıyla çözümlemeyenine çok az rastlamışımdır. O yüzden Rize kırsalının dağ başlarında bulutlarla komşuluk yapanla kent merkezinde şehirli yaşamın gereğini yerine getirenin pratik zeka açısından birbirinden pek farkı yoktur. Çünkü her birinin zekası mükemmel kodlanmış bir bilgisayar programı gibidir. Bilgisayar kul işidir, onlarınki de Allah vergisidir. O zeka rahmani de şeytani de çalışabilir. Mesela Ekrem Orhon'un adını duydunuz mu hiç? Karadeniz bölgesinde 1960'lı yıllarda deniz dolgusunu ilk akla getiren ve denizi kara, karayı para yapan adam. O dönemin rahmetli Rize Belediye Başkanı Ekrem Orhon'dur. Bu proje Rize'ye araziden çok fazlasını kazandırmıştır. Zeka budur işte. Geçenlerde Rizeli gençlerden birinin kolay çay toplama düzeni icat ederek çekilen çileleri asgariye indirdiğini okumuştum. Üreticiler yorulmadan çaylarını kolaylıkla toplayabilecekti artık. Google amcaya sordum başka ne var diye. Karşıma yine ince zeka ürünü bir proje çıktı. Rize'de 3 binadan oluşan bir sitenin sakinleri yapılacak yangın merdivenlerinin maliyetini yüksek bulunca ilginç bir yola başvurdu. 3 bina çatıları üzerine kurulan köprülerle birleştirildi. Her bir bina tehlike anında diğerinin kaçış yolu haline getirildi. Bu pratik çözüm değil de nedir? Yine Rize'nin Kalkandere ilçesinde yaşayan Ali Rıza Yıldız ve eşi Harbiye Yıldız çifti 25 yıl önce inşaat halindeki evin malzemelerini taşımak için yaptıkları raylı sistemi şimdi ulaşım aracı olarak kullanıyor. Bu da zeka işidir. Koronavirüsün yoğun olduğu dönemde İstanbul'daki dükkanlarını kapatıp Rize'deki Aşıklar Köyü'ne gelen iki kardeş köy yolunu dükkanlardaki gibi kepenkle kapatıp giriş ve çıkışları kontrol altına alarak bulaşın önünü kesmiştir. Yolu kepenkle kapatmak kimin aklına gelirdi? Ve bizim gazeteci Ali Orhan'ın babası rahmetli vatandaş Mustafa. Fırtına Vadisi'nde kurulmak istenen HES'lere karşı mücadelesinde kendine has üslubuyla bütün Türkiye'yi adeta ayağa kaldırmıştı. Ona çevreyi savunduğu için komünist demişlerdi ama o iyi bir ülkücüydü. Pasta ustası Mustafa Orhan keskin zekasıyla tek bir insanın dahi inandığında neler yapabileceğini göstermişti. Rize'de teleferikleri, eski evlerin yerine yapılan binaları, yürekleri ağza getiren yüksek kayalara inşa edilen yapıları ve derelere kurulan minik santralleri yazamıyorum. Çünkü o kadar çok ki bu köşeye sığdıramam. Rizeli her zaman tabiat şartları ne olursa olsun hayatı kolaylaştırmanın bir yolunu bulmuş ve ilginç çözümleriyle medyada haber konusu olmuştur. Amacım Rize'nin ekonomik, sosyal ve siyasal yapısını yazmak değil. O zaman rahmetli Mesut Yılmaz'ı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı atlamak olmazdı. Amacım son günlerdeki açıklamalarıyla Türkiye'yi sarsan yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Sedat Peker'in kısa zamanda milyonlarca insan tarafından takip edilerek bir sosyal medya fenomeni olarak ortaya çıkmasındaki genetik zeka ürünü stratejisiydi. Peker işte bu yüzden akıl dolu hamleleriyle adeta bir taşla 3-5 kuş vurmuştur. Çünkü bundan sonra Sedat Peker'i öldürmeye ya da yaralamaya kalkışanlar olayın faili olarak şüpheli konumda olacaktır.
Ve böyle bir durumda kamuoyunda Peker'i susturmak istediler algısı yaratacaktır. Yani bundan sonra Sedat Peker'in başına kazara damdan bir saksı düşse kamuoyunda algı böyle gelişecek, şehir efsaneleri üretilecektir. Allah vergisi Rizeli zekası bu işte. Haklarında korkunç iddialarda bulunduğu insanlara kendini ve ailesini koruma altına aldırmak zeka işidir. Ne var ki organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in bu hamlesinin rahmani mi yoksa şeytani mi olduğunu da zaman gösterecektir. İftira atan da yolsuzluk yapan da dahası yasalar önünde kim suçluysa günün birinde yargı önünde hesap verecektir. Tıpkı Kenan Evren'in 98 yaşında yargılandığı gibi.